Merhaba Aslan Burcu ve Yükselen Burcu Aslan olanlar. Temmuz iki bin yirmi dört etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. iki Temmuz tarihinde görmüş olduğunuz Merkür Aslan Burcu'nda transitine başlayacak. Merkür on ikinci evden çıkıp birinci eve geçtiğinde özellikle kişinin arkasından konuşulanlarla ilgili ona dedikodular taşır. Her türlü iletişim trafiğini arttırır. Yeni haberler almak, kişinin yeni kararlar alması, almış olunan kararların insanlara duyurulması, iş hayatını ilgilendiren önemli bir teklif, görüşme ya da toplantı, resmi başvuruda bulunmak, yeni bir ilişki talebi, bir flörte başlamak, flörtünüz varsa söz, nişan, nikah gibi bir merasim, anne ya da baba olma haberi, bir eğitime başlamak, diploma veya sertifika almak, bir alım satım sürecinin tamamlanması, bir anlaşmaya imza atmak, yeni bir belge almak gibi e, durumlarla sizi karşı karşıya getirebilir. Burada e, şunu söylemek istiyorum özellikle. E, biliyorsunuz Merkür e, İkizler Burcu'nun yönetici gezegenidir aynı zamanda ve burada e, İkizler Burcu'nda Jüpiter olduğu için e, dispozitör konumunda, Merkür'ün dispozitörü konumunda e, bulunduğundan e, burada o e, Jüpiter'in şanslı etkisini direkt sizin hayatınıza taşıyacak diyebiliriz. Dolayısıyla özellikle bu e, bahsetmiş olduğum konu başlıkları üzerinden her ne yapmak istiyorsanız mutlaka harekete geçmenizi tavsiye ederim. Burada bahsetmiş olduğum o Merkür'ün temsil ettiği konu başlıkları üzerinden çok şanslı e, etkiler yaşayacaksınız. Bu bahsetmiş olduğum iki Temmuz tarihinden itibaren. Fakat burada ilk hafta yaşayacağınız e, bir takım zorluklar olacak. Dolayısıyla ilk haftayı kullanmamanızı tavsiye ederim. Neden derseniz bakın hemen e, üç Temmuz tarihinde buradaki Merkür ve e, Plüton'un karşıt açısı oluşacak. Dolayısıyla e, bazı krizlere sebep olabilir. Özellikle burada Merkür ve Plüton'un e, karşıtlığı e, hayatınızla alakalı bilinmeyenleri ortaya çıkartabilir. Yani bir takım sırlara vakıf olabilirsiniz. Bu da biraz böyle bazılarına kinlenmenizi, nefret duymanızı, nefret duymanıza sebep olabilir. Ve fikir dünyanızla alakalı bir takım değişim ve dönüşümler de olabilir. Bazı ezberlerinizi yıkabilirsiniz. Yani eskisi gibi düşünmeyebilirsiniz. Karar mekanizmalarınızda değişimler olabilir. Merkür bizim zihin dünyamızı temsil eder. Burada e, Plüton'la karşıt açı alması biraz bunlarla ilgili değişikliklere sebep olabilir. Ee, ve az önce bahsetmiş olduğum gibi bazı bilinmeyenleri de ortaya çıkartabilir. E, bunun ışığında fikirleriniz değişebilir özellikle. Ve burada e, bir yedi aksında olduğu için özellikle e, hayatınızdaki kişi, yani ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık ya da açık düşmanlıklarla alakalı bir takım krizlere sebep olabilir. Bunlarla ilgili e, güç çekişmeleri yaşanabilir aranızda ve bazı diyaloglar direkt e, Kin, nefret, intikam duygularıyla gerçekleşebilir aranızda. Dikkatli olmanız gereken bir hafta olacak. Özellikle bu ilk hafta, yani bahsetmiş olduğum Temmuz'un ilk haftası, e, diyaloglarınıza çok dikkat etmeniz, e, dikkat etmenizi öneririm. Kimin yanında ne konuştuğunuza da dikkat edin. Sonra bunlar aleyhinizde özellikle açık düşmanlık şeklinde kullanılabilir. E, kimseyle sırrınızı paylaşmayın ama siz öğrenmeye çalışın. Size çok önemli bilmediklerinizle alakalı bilgiler de aktarılacaktır. E, bu anlamda e, güzel çalışır fakat dediğim gibi bazılarıyla da e, karşı karşıya gelmenize sebep olabilir. E, bu e, krizleri de doğru yönetmeniz gerekir. O yüzden iletişim dilinize çok çok dikkat edin. Siz de böyle intikam duygusuyla, nefret duygusuyla hareket ederseniz elbette e, karşılığı gelir. O yüzden e, daha çok diplomatik tavrınızı kullanmak e, yerinde olacaktır diyebilirim. iki Temmuz tarihinde aynı zamanda görmüş olduğunuz Neptün'de sekizinci evinizde retrosuna başlayacak. yedi Aralık tarihine kadar sürecek. yirmi yedi dereceden yirmi yedi dereceye kadar devam edecek retrosu. yirmi dokuz derece ile yirmi yedi derece arasında olacak yani. E, bu ay çok fazla tetiklenmeyecek ama daha çok e, Ağustos ayında tetiklenecek. Hepsinden tek tek bahsedeceğim. Analitik derecelerde olacağı için retrosu biraz böyle olumsuz etkilerini çalıştırabilir. Dediğim gibi daha çok Ağustos ayında e, dikkat etmek gerekir. Özellikle bu e, finans konularında. E, miras üzerinden para bekliyorsanız ya da bankalarla ilgili bir e, kredi borç bekleyişiniz e, varsa, böyle bir süreciniz varsa ya da eşten gelen, ortaklıktan gelen paralarla alakalı zaman zaman hayal kırıklıklarına sebep olabilir. Ya da e, e, burası özellikle sırlarla ilgili olduğu için geçmişte sizi e, aldatmaya çalışan ya da e, sizin söylemiş olduğunuz yalanlar varsa özellikle aldatmaya yönelik, e, bunlarla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Bu anlamda e, yine e, özellikle bu tarz e, davranışlardan uzak durmakta yarar var. Ya da bazı sağlık problemleriyle alakalı e, tekrar üzerinden geçmeniz gereken durumlar oluşabilir. Ya da hamilelik süreçleriyle alakalı tedaviniz varsa, görüşmeler vesaire varsa bununla alakalı e, dediğim gibi bazı e, üzerinden geçmeniz gereken durumları da e, tetikleyebilir aynı zamanda. Yine cinsellik konusunda da aynı şeyleri söyleyebiliriz. Bunlar e, sekizinci ev cinselliği de temsil ettiği için gibi gibi örnekler çoğaltılabilir ama dediğim gibi burada gezegeniniz yoksa hissetmeyebilirsiniz. Daha çok Ağustos ayında tetikleneceği için e, orada bir takım uyarılarım olacak. E, bunun dışında jenerasyon gezegeni olduğu için e, etkilerini tetiklendiğinde, yani burada gezegeniniz varsa o şekilde daha çok hissettirir. Bunun dışında çok fazla her zaman deneyimleyeceğimiz durumlarla bizi karşı karşıya getirmez. Şimdi geçelim bir sonraki etkiye.
beş Temmuz tarihinde ise görmüş olduğunuz on ikinci evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylarda biliyorsunuz yepyeni başlangıçların habercisidir. E, güçlü bir yeni ay olacak, güzel bir yeni ay olacaktı diyebiliriz aynı zamanda. Neden derseniz bakın burada görmüş olduğunuz Sirius Kraliyet Yıldızı ile kavuşum halinde gerçekleşecek. Sirius da biliyorsunuz şifalanmayı temsil eder. Başlattığı konularla alakalı şansı, e, no, şanslı bir şekilde e, gerçekleşeceğini ve büyülü bir şekilde gerçekleşeceğini temsil eder o konuların. E, dolayısıyla bu anlamda çok güzel. Özellikle burada Venüs'ün de olması daha da e, keyifli bir hale getiriyor. Ee, özellikle on ikinci ev konuları üzerinden hayatınıza giren çok şanslı, e, çok tatlı bir durum var diyebiliriz. Özellikle Venüs'ün de burada olması e, ilişkiler anlamında e, bazı gelişmeler yaşayabileceğinizi e, temsil edebilir, gösterebilir. Uzakta bulunan birisiyle bir ilişkiye başlayabilirsiniz. E, ya da geçmişte tanıdığınız birisiyle bir e, ilişkiniz olabilir. Ya da gizli kapaklı, yani herkese duyurmadan e, bir ilişkiye başlayabileceğinizi gösteriyor. Ya da platonik olarak birilerini, birisini görüp ona ilgi duymanızı e, da gösterebilir. Aynı zamanda bunu da söyleyebiliriz. Ya da hamilelik haberi olabilir. E, burası on ikinci ev hamileliklerle alakalı olduğu için. E, ya da e, yurt dışı bağlantılı işler yapıyorsunuz ya da sanal alem üzerinden işte e-ticaret vesaire, bunlarla alakalı çok şanslı, size daha çok para getirecek bir gelişmeniz olabilir. Bunu gösterebilir. Bunun dışında on ikinci ev hem ruhsal sağlığımızı hem normal sağlığımızı anlattığı için, şifalanmayı da temsil ettiği için Sirius özellikle e, size çok iyi gelecek bir tedaviye başlayabileceğinizi de gösterir. Aynı zamanda bunu da eklemiş olalım. Eğer bir sağlık problemi yaşıyorsanız mutlaka bu hani beş Temmuz vesaire bundan sonraki süreci kullanıp e, varsa hani e, gidip kontrollerinizi yaptırıp bunu başlatmanızı tavsiye ederim. Başka söyleyebileceğimiz, burası gizli düşmanlıklarla da alakalıdır. Barışmak anlamında kullanılabilir ya da uzakta bulunan kişilerle aranızda anlaşmazlıklar varsa bunlarla barışıp o hani zorlukları ya da yaşadığınız iletişim problemlerini aşmak adına bir etki de gösterebilir aynı zamanda. Şimdi hazır e, kraliyet yıldızlarından bahsetmişken bir konuya da değin, değinmek istiyorum özellikle. Burada görmüş olduğunuz Jüpiter de Aldebaran Kraliyet Yıldızı'na doğru ilerliyor. E, tam kavuşumu on Temmuz tarihinde gerçekleşecek. E, etkilerini ise e, altı Temmuz ve on dört Temmuz tarihlerinde e, hissediyor olacağız. Yani bu aralığı alabilirsiniz. Özellikle Aldebaran Kraliyet Yıldızı da Ticaretle ilgili konuları temsil eder ya da basın, yayın, e, sosyal medya, yazarlıkla ilgili konuları temsil eder. on birinci evde e, daha çok kalabalıklarla ilgili konuları temsil ettiği için özellikle bu konu başlıkları üzerinden bir gelecek planınız varsa on birinci ev geleceğe yönelik planlarımızı da temsil ettiği için kendi işinizi kurmak, işte ticari atılımda bulunmak ya da bir e, sosyal medya üzerinden bir platform kurup işte kitlelere erişim sağlamak vesaire anlamında düşünceleriniz varsa yine e, bu tarihleri kullanabilirsiniz. E, bunu da aktarmak isterim. Bu ay çok fazla e, sabit yıldızlar tetikleniyor. Dolayısıyla önemli gelişmeler yaşayacağız. Hatta kolektifte etkileyen önemli e, gelişmeler yaşanacak e, bir Temmuz ayı gibi e, duruyor. E, bazılarımız komple hayatını değiştirebilir. Umarım siz de buradaki hani bu güzel etkilerden en iyi şekilde yararlanırsınız e, diye e, belirtmek isterim. Hemen bir sonraki görsele geçelim. Daha anlatacağım çünkü çok şey var. Evet, şimdi on bir Temmuz tarihine geçelim. on bir Temmuz tarihinde ise görmüş olduğunuz Venüs sizin burcunuzda e, ilerlemeye başlayacak. E, dolayısıyla çok önemli yine. E, arka arkaya transitler alıyorsunuz. Bu ay sizin için önemli bir ay. E, sizin hayatınızda da çok önemli e, değişim ve dönüşümler, e, yeni başlangıçlar olabilir. E, her anlamda da destek e, bulabilirsiniz. Özellikle bu Venüs'ün de sizin burcunuzda geçmesiyle beraber daha şanslı e, etkiler alacağınız e, bir döneme geçiş yapabilirsiniz. Venüs birinci evdeyken daha uzlaşmacı ve diplomatik davranarak anlaşmazlıklarımızı sonlandırıp çevremizdekilerle barışabiliriz. Bu döngü sırasında herhangi bir şeye hayır demekte zorlanabiliriz. Tavrımız daha iyimser ve daha nazik bir hal alabilir. Evlilik ya da ilişkilerde romantik jestler ve küçük hediyelerle mutlu edilebiliriz. İlişkimizi bir adım öteye taşıyabilir, evlilik, söz, nişan gibi bir karar alabiliriz. Bekarsak yeni bir partnerle tanışıp ilişkiye başlamamız mümkündür. Hiçbir şey yapmasak bile insanlara normalden daha çekici geleceğimiz zamanlardır. Başkaları tarafından aranan kişi oluruz. Kalabalıklara karışmak, sanatsal aktivitelere katılmak ve sosyal etkinlikleri ziyaret etmek için güzel zamanlardır. Beklediğimiz ilişki fırsatı buralarda karşımıza çıkabilir. Kendimizi fiziksel olarak şımartabilir, imaj yenileyebilir, dış görünüşümüzü değiştirebiliriz. Lüks yaşamlara, statü sahibi kişilere veya dış görünüşü etkileyici kişilere çekilebiliriz. İşle ilgili fırsatlar, ortaklıklar, grup işbirlikleri getirebilir. Mali durumumuzun gelişimine mutlaka katkı sunacaktır. Zordaysanız elinizin rahatlamasını sağlayabilir. Bunun dışında kız kardeş, kız kardeş figürü taşıyan kişiler ya da kadınlarla ilgili bir gündemi ya da onlardan gelen bir desteği de getirebilir aynı zamanda. Dediğim gibi bu on bir Temmuz sonrası daha keyifli görünüyor. Umarım en iyi şekilde yararlanırsınız. Fakat burada yine on iki Temmuz tarihinde Plüton'la karşıt açısı oluşacak Venüs'ün. Dolayısıyla e, dikkat etmekte yarar var. Özellikle ilişkilerde e, güç çekişmeleri ya da böyle karşılıklı sırf karşı tarafın canını acıtmak için hamleler vesaire, bunlardan uzak durmakta yarar var. E, Venüs'ün desteğiyle e, burada özellikle Venüs e, diplomasiyi, anlaşmayı, uyumu, barışmayı temsil ettiği için bütün anlaşmazlıklarınızı aslında e, hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Orta yolu bulabilirsiniz. E, bu diplomatik tavrınızı çok rahat bir şekilde e, ortaya koyup e, burada gere- gerekli müdahaleleri yapabilirsiniz. Bu anlamda Venüs sizi destekleyecek. Ama dediğim gibi e, biraz sadece bu on ikisinde karşıtlık olacak. O tarihlere biraz dikkat etmek gerekiyor. Hayatınızda bence e, hani burada özellikle gezegenlerin e, sizin burcunuzda yığılması, e, e, size destek olması önemli güzel gelişmelerinizin bazı kişiler tarafından e, kıskançlığa sebep olabileceğini e, gösteriyor. E, bence bu hani olumlu taraflarına odaklanın. Sizi aşağı çekmeye çalışan, açıkça düşmanlık sergileyen kişilerle vakit kaybetmek yerine siz kendi hayatınızda e, o daha çok sizi kazandıran, ileriye taşıyan ya da sizi parlatan gelişmelere odaklanırsanız elbette e, çok daha verimli bir şekilde buradaki güzel gezegenlerin transitini kullanmış olacaksınız diyelim, bir kez daha hatırlatalım. Evet, şimdi geçelim bir sonraki etkiye. on beş Temmuz tarihinde ise görmüş olduğunuz Uranüs ve Mars'ın onuncu evinizde tam kavuşumu gerçekleşecek. yirmi altı derecede e, Boğa burcunda, Algol sabitinde gerçekleşecek. Onun da biraz böyle maalesef olumsuz etkileri var. Dolayısıyla burada biraz özellikle kariyer konusunda ya da sosyal statünüzle ilgili olarak, yani sosyal statünüz evli, sözlü, işte e, ne bileyim boşanma arifesinde e, ya da nişanlı vesaire, e, bu durumlara yönelik e, bir takım böyle e, ani, beklenmedik, herkesi şok edici gelişmeler yaşayabileceğinizi gösteriyor. Belki de hani çok sıkıldınız, ben artık işte bu nişan ya da söz neyse e, bunu artık noktalamak istiyorum şeklinde bir kararı getirebilir. Yani özellikle e, burada Uranüs e, sizin yedinci evinizin yönetici gezegeni olduğu için ve burada sırasıyla e, Plüton'la karşı karşıya gelen e, gezegenler sizin burcunuzda transit halinde olduğu için özellikle yürümeyen bu tarz özel ilişkilerinize dair böyle bıçak gibi bir anda kestirip atabilirsiniz. Hani daha çok özgürleşmek adına böyle bir kararı getirebilir. Yani bu bahsetmiş olduğum evlilik, söz, nişan vesaire bu konular üzerinden. Ya da burası iş hayatıyla ilgili olduğu için özellikle bu, bu yöneticileriniz, iş arkadaşlarınız vesaire bu diyaloglarla alakalı problemler yaşıyorsanız, üstlerinizle alakalı kendinizi baskı altında hissediyorsanız bir anda dediğim gibi burada da çözülmeler olabilir. E, işinizi değiştirmek isteyebilirsiniz, iş yerinizden ayrılabilirsiniz. E, Daha özgür hareket etmek adına başka yerlerle görüşebilirsiniz. Başka şekilde ilerleme kararı alabilirsiniz. Bunu da gösterebilir aynı zamanda. Ya da bir terfilik, e, olumlu anlamda ise terfilik bekliyorsanız eğer bir anda böyle çıkış yapabilirsiniz. Bir anda bu sizi yükseltip daha e, önemli bir e, konuma getirtebilir. Aynı zamanda bu tarz bir haritanız destekliyorsa bu tarz bir etkiyi de gösterebilir. Yani bu da insanları şok edebilir ya da ani çok hızlı gelişebilir e, durumlar. E, buradaki e, kavuşum sizi liderlik pozisyonuna da getirebilir hayat, e, eğer haritanız destekliyorsa. Burası aile büyükleriniz <clears throat> çok pardon. Eşin aile büyüklerini de temsil ettiği için onlarla olan diyaloglarınıza da e, dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir an böyle e, ani çıkışlar, fevri çıkışlar vesaire biraz gerebilir. E, yine onlarla olan diyaloglarınıza da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle de bu yirmi Temmuz'da kadar olan süreç, yani e, Mars buradan çıkıncaya kadar e, öncesi on günde alabilirsiniz. Yani on beş Temmuz öncesi on gün, e, bu tarihlerde dikkat etmekte yarar var. Ama daha etkili, hani asıl hani dikkat etmeniz gereken tarihler dersek on dört ve on beş Temmuz'u alabilirsiniz. E, bu tarihlerde bütün diyaloglarınıza e, dikkat edip kimseyi kırmadan, dökmeden, özellikle iş, kariyer konularında e, ya da aile büyükleri, yöneticileriniz vesaire e, dikkat ederseniz e, çok daha yararınız olacaktır diyebilirim. yirmi Temmuz tarihinde ise görmüş olduğunuz Mars on birinci evinizde İkizler Burcu'nda transitine başlayacak. Mars on birinci evde grup etkinlikleri ve işbirlikçi çabalar gibi durumları gösterir. Hedeflerinize bu konular üzerinden sizin hedeflerinizi taşıyan kapıları aralayabilir burada. Daha çok hani bu gruplarla ya da sizin işbirliği yapmak için bir çabanız olursa, az önce bahsetmiş olduğum gibi daha çok sizin önünüzde kapılar açılacak, hedeflerinize daha hızlı yürüyeceksiniz manasına gelir. Özellikle burada Jüpiter'de olduğu için daha çok bu yönde kullanırsanız hayatınızdaki bütün hani ne elde etmek istiyorsanız, yani insanlarla anlaşmak, karşılıklı onları da anlamak şeklinde kullanırsanız bütün diyaloglarınızı, sizin geleceğe hedefleriniz her neyse onları geleceğe taşımak adına size daha çok yardımcı olacaktır ve şanslı bir şekilde buradaki etkiyi kullanacaksınız manasına gelir. Bunun dışında hayallerinizi ve hedeflerinizi gerçekleştirme dürtüsünü hissedeceksiniz. Bir projeye başlamak, yeni oluşumlara katılmak, hayalleriniz için çevre değiştirmek gibi etkiler yaratabilir. Bu dönemde ideallerinize ulaşmanın en iyi yolu ekip olarak çalışmak ya da e, en azından bir ağ oluşturmak olabilir. Ya da kalabalık gruplarla yürütülen bir hayaliniz varsa bu dönem başlatmak için bir fırsat olabilir. Halihazırda böyle bir oluşumun ya da mesleğin içindeyseniz bu dönemde takipçi ya da ekip üyesi değil, liderlik konumuna getirebilir, getirilebilirsiniz.
Bunu yaparken egosantrik davranışlar yerine ortak akılla hareket etmek yerinde olacaktır. İnsani e, dürtünüz harekete geç, e, geçirilebilir, kolektif için çalışabilir, ihtiyacı olanlara katkı sağlayabilirsiniz. Bol bol sosyalleşeceğiniz veya yeni arkadaş gruplarına dahil olacağınız bir e, süreci de gösterir. Takipçileriniz ve hayranlarınız artabilir. Sosyal çevrenizde arkadaşlarınızla zaman zaman çatışmaları da tetikleyebilir. Sizi seven ve destekleyen aynı değerlerde buluştuğunuz insanlarla aranızın bozulmaması için özenli davranmakta fayda var. Az önce belirtmiş olduğum gibi. Özellikle bu yirmi Temmuz tarihinden e, sonraki süreçte daha çok böyle e, gruplarla ya da kalabalıklarla, yani diyalog kurduğunuz, kurduğunuz sosyal çevrenizle e, ilgili olarak daha böyle işbirlikçi e, e, tavırlar sergilerseniz, yani e, bütün e, diyaloglarınızda daha uzlaşmacı, daha diplomatik vesaire davranırsanız çok daha yararınız olacaktır. Buradaki e, Jüpiter'in o olumlu etkisini de hayatınıza çekmeniz anlamında, o hedeflerinize e, varmak adına gelecekten her neyi bekliyorsanız, yani nasıl bir planınız varsa, e, burada Jüpiter'in şanslı etkisiyle beraber hem Venüs'ün sizin burcunuzdaki transitinin e, de aynı zamana denk gelmesi e, bu anlamda sizi çok fazla ön plana çıkartabilir. Ama siz e, dediğim gibi ben böyle, ben merkezci dediğim dedik davranırsanız elbette hani e, bunlar e, bu şansları tepmiş olursunuz. Dediğim gibi daha çok böyle e, grup halinde hareket etmek e, ya da işbirlikçi e, olmaya çalışmak, bu tavırları sergilemek e, sizin adınıza daha pozitif etkileri getirecek diyebiliriz. yirmi bir Temmuz tarihinde ise bir dolunay yaşayacağız. Sizin altıncı evinizde gerçekleşecek. yirmi dokuz derecede Plüton'la kavuşum halinde gerçekleşecek bir dolunay. Dolunaylarda yeni ayların tam tersine kapanışları ifade ediyor. altıncı ev konuları üzerinden gerçekleşecek. altıncı evde bizim bütün iş hayatımızı, iş ortamımızı gösteriyor. Bazılarımız belki şube, şubesini, iş ortamını değiştirecek. Bunu gösterebilir ya da iş yerinizden birileri gidebilir. Başka birileri gelebilir ya da bir göreviniz son bulabilir, başka görevlere getirilebilirsiniz. Bunu gösterebilir. Burası sağlık ve beslenme şeklimizle de alakalıdır. Hem kronik sağlık problemleri hem beslenme şeklimizle alakalı bir takım finaller yaşayabiliriz. Daha farklı ilerleme kararı alabilirsiniz. Ya da evcil hayvanlarla alakalıdır. Gün, rutin, günlük işleyiş, işte günlük bizim görev ve sorumluluklarımızla alakalıdır. Bunlarla alakalı bir finali de gösterebilir aynı zamanda. Hemen sonrasında yirmi beş Temmuz tarihinde ise görmüş olduğunuz Merkür ikinci evinizde Başak Burcu'nda transitine başlayacak.
Bu transitle beraber yeni bir iş teklifi almak, yeni bir işe başlamak, ekstra gelir kapısı yaratmak, yeni bir iş kurmak, paranızı farklı bir biçimde değerlendirme kararı almak, gelir getirecek mal mülk almak, itibar yaratmak, özgüven tazelemek, onurlandırılmak ve değerli olduğunuzu hissetmek, tabularınızı ve değiştirmekte zorlandığınız huylarınızı törpülemek adına danışmanlıklar almak, daha emniyetli bir yaşamın altyapısını oluşturmak için adımlar atmak, kendinize değer katmak için diploma ve sertifika almak, harcamalar yapmak ve birilerinin sizden borç istemesi gibi durumlar söz konusu olabilir. yirmi altı Temmuz tarihinde ise görmüş olduğunuz Şiron dokuzuncu evinizde e, Koç burcunda retrosuna başlayacak. E, yirmi dokuz Aralık tarihine kadar devam edecek. yirmi üç ve yirmi, on dokuz dereceler e, aralığında olacak. Bu da dokuzuncu ev konuları üzerinden e, bir takım böyle geçmişte özellikle sizi travmaya uğratmış kişilerle yüzleşmeler yaşayabileceğinizi gösteriyor. dokuzuncu evde neydi? İşte bizim mahkeme süreçlerimiz, yurt dışı konular, ikinci ev, ikinci eş adayı konumunda bulunan kişiler, eşin akrabaları, eğitim süreçlerimiz gibi konuları ifade ediyordu. Dediğim gibi bunlarla alakalı özellikle sizi üzen, yoran kişiler varsa bir takım geçmişle alakalı yüzleşmelere sebep olabilir. Evet, genel olarak bu şekilde. Umarım her ne yaşarsanız yaşayın ki güzel gelişmeleriniz de var. Olumlu anlamda destekleneceğiniz süreçler de var. Umarım en güzel şekilde hayatınıza çekmeyi başarırsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.